Yine Amerikan Üniversitesi'nde eğitim krediniz hazır. ÖSYM burslarıyla 2100 öğrenciye kesintisiz burs imkanlarıyla Yine Amerikan Üniversitesi seni geleceğine davet ediyor. Yine Amerikan Üniversitesi Balıkesir temsilcisi Hayri Eröz. Telefon numarası 0266 alan koduyla 875 43 55. Cep telefonu 0505 663 36 63.
Bugün gelinen noktaya baktığımızda 3-5 tane çapulcu dediğimiz insanlarla devlet bugün pazarlık ediyor.
Büyük Birlik Partisi Edremit İlçe Teşkilatı'nın açılışına katılan Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Gürhan gündemdeki gelişmeleri değerlendirdi.
Haritamızın bir parçasını kopartmak üzereler. Bizler bunlara müsaade etmeyiz.
Türkiye'nin ekonomik anlamda birçok sıkıntı yaşadığını ifade eden Gürhan, son dönem Suriye'de yaşanan olaylara ve İmralı görüşmelerine de değindi.
Büyük Birlik Partisi arkadaşlar ne derse onu yapar ve onu yapacağını da biz ve bu milletimiz biliyor. Müslüman kardeşlerimiz birbirlerini öldürüyor. Osmanlı dönemini hatırlayın arkadaşlar. Öyle bir zaman içerisinde Osmanlı oraya gidiyor, adalet götürüyor, adalet. Biz şimdi onların birbirlerinin öldürmesini seyrediyoruz ve batılı güçlerin ayak oyunlarına biz de alet oluyoruz. Burada yapılmak istenen ne? İsrail'i güçlendirmek, parçalı devletler kurmak, İsrail'e de partner bir Kürdistan devleti hazırlamanın yolu içerisindeler. Biz bunların oyunlarına düşmemeliyiz. Hükümete buradan sesleniyorum. Siz oraya barış getireceksiniz. Orada savaş binlerce Müslümanın, çoluğun, çocuğun ölmesine sebep olmayacaksınız. Sizleri tarih affetmez. O nedenle hep çözümleriniz bütün Müslüman kardeşlerimize barış olmalı. Gördüğünüz gibi bebek katiliyle görüşmeler süreci başlatıldı ve bebek katili şunu söylüyor. Benim diyor formatımı değiştirin diyor. Ne yapın diyor biliyor musunuz? Ben artık çıkayım diyor. Benim halkım diyor ana dilde eğitim yapsın. KCK'ları çıkartın diyor. Ben diyor devletin yetkilileriyle görüşeceğim. Yetkililerin bizzat adamlarıyla değil kendisiyle görüşeceğim diyor. Evet, Büyük Birlik Partisi eğer bugün mecliste iktidar olsaydı ona bir format atardı. Bir kere daha Türkiye Cumhuriyeti'nin adını alnına yazdırırdı, alnına.
Tekbir sesleriyle kurdelesi kesilen Büyük Birlik Partisi Edremit İlçe Teşkilatı binası gün boyu hayırlı olsun ziyaretine gelenlerle doldu. İlçe Başkanı Fırat Kalemer ve yöneticiler misafirleri ağırlayıp sohbet etti.